Karbonatın hiç duymadığınız 19 yararı. 1. Sivrisinek ve diğer böceklerin ısırıklarına iyi gelir. Karbonatı suyla karıştırın ve ısırılan bölgeye sürün. 10 dakika bekletin ve daha sonra soğuk suyla bölgeyi temizleyin. Isırığın acısı anında geçecek. 2. Alışverişe gittiniz ya da uzun süre yürüdünüz diyelim. 3-4 çay kaşığı karbonatı 2,5 litre suyla karıştırın ve ayaklarınızı suda bekletin. İnanın masaj koltukları kadar etkili olacak. 3. Göz kararı karbonatı ayakkabınızın içine döküp bekletin. Ertesi gün kokunun yok olduğunu göreceksiniz. 4. Fasulye, mercimek ve bamya gibi diğer sebzelerden yemek yaparken yemeğin içine birkaç çay kaşığı karbonat ilave edin. Yumuşadıklarını göreceksiniz. 5. Küçük bir kaba karbonat doldurun ve ağzı açık şekilde buzdolabınızda bekletin. Kötü kokuların yok olduğunu hissedeceksiniz. 6. Yazın vazgeçilmezi olan soğuk içecekler tazeliğini çabuk kaybeder. Soğuk suyun içine biraz şeker, limon suyu ve yarım çay kaşığı karbonat ekleyin. Karbonat, limondaki asidi karbonik aside dönüştürecektir. Karbonat az miktarda tüketildiğinde zararsızdır. Günde en fazla bir çay kaşığı karbonat tüketin. 7. Karbonat mide ekşimesini önlemede en önemli yardımcınızdır. Bir çay kaşığı karbonatla bir bardak suyu karıştırın ve için. 8. Eğer küvet kullanıyorsanız 50 ile 100 gram arasında karbonatı su dolu küvetinize dökün. Karbonat suyu yumuşatır. Bunu haftada en az 2 kere yapabilirsiniz. 9. Hafif nemlendirilmiş pamuğun üzerine karbonat serpin. Doğal deodorant olarak kötü kokuları uzun süre yok edecektir. 10. Ilık suyla bir çay kaşığı karbonatı karıştırın ve gargara yapın. Kötü koku anında yok olacaktır. 11. Evdeki minik dostlarımız da karbonattan faydalanabilirler. Kedi kumlarına ekleyeceğimiz bir miktar karbonat, kumdaki kötü kokuyu yok edecektir. Ayrıca karbonatı çöplerinize de atabilirsiniz. 12. Suyun metalle tepkimeye girmesi sonucu termoslarda rahatsız edici bir koku oluşur. Birkaç çay kaşığı karbonatı ılık suya ilave edin ve termosa boşaltıp çalkalayın. 13. Bir miktar sirkeyle beraber karıştırıldığında karbonat lekeleri temizlemeye de yardımcı olur. Lavabonuzu tıkadıktan sonra bir miktar sirkeyi dökün. Üzerine de biraz karbonat. Lavabonuzdaki lekelerin azaldığını göreceksiniz.
14. Gümüşten yapılma kaşık ve çatal benzeri gereçlerinizi sıcak suyun içine bekletin. Parçalar halinde alüminyum folyo ve birkaç çay kaşığı karbonat ekleyin. Soğuk suyla durulduktan sonra iyice kurulayın. 15. Karbonatın ne kadar etkili olduğuna hala inanmıyorsanız bir de bunu deneyin. Dişlerinizi karbonatla fırçalayabilirsiniz. Karbonat, ağzınızdaki klorofil asitleri etkisiz hale getirir. Gerçekten harika. 16. Bunu yaptığınız için çiçekleriniz adeta dile gelip size teşekkür edecek. Suyla karbonatı karıştırın ve toprağa dökün. Sonuçlara siz bile inanamayacaksınız. 17. Bifteğiniz çok mu sert? Üzerine karbonat dökün ve birkaç saat bekletin. Daha sonra doğrayıp pişirebilirsiniz. Ne kadar yumuşadığına inanamayacaksınız. 18. Bulaşık makinenizin sıvı deterjan bölümüne karbonat ekleyin. Tabii ki bunu bulaşık makineniz boşken uygulamanız gerekiyor. Kötü kokular yok olacaktır. 19. Karbonatla hem ocağınızı hem de fırınınızı temizleyebilirsiniz. Suyla karbonatı karıştırın ve yumuşak bir süngerle kirli bölgeyi temizleyin. Sonuçlara ancak gözünüzle görünce inanabilirsiniz. Daha bilmediğiniz birçok doğallığı öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.